Dört erkek, dörtlü olsun güçlü olsun.
Transfobi yapmasan iyi olur yalnız.
Ne yapmasan?
Transfobi genel anlamda konuşuyorum.
Ben senin cinsiyetini söyledim. Burada bir ya- yanlış bir şey söylemedim.
Ben cinsiyetimin erkek olduğunu biliyorum zaten ama ben trans bir kadınım zaten.
Tamam, Çivila da niye böyle alınmıyor senin gibi?
Anlıyor mu acaba seni?
Anlıyor. Çivila you erkek.
No erkek.
Ha. Ağ- ağlamadı yani şu an söylenmedi.
Yani. Ben de ağlamıyorum ama hoş bir şey değil transfobi.
Bila kadın.
Sen de böyle diyebilirsin.
Ya,
Ben de kadınım diyebilirsin.
Hayda erkek.
ah edebiyat yapmayacağım şimdi burada da.
Diyebilirsin, sorun yok.
Peruk.
Bile.
Yes?
Ne Peru gı?
on iki peruk değil Çivila, you peruk, you peruk Çivila, you peruk.
Yes, Peru. Peru. No, Aida Peru.
Ya you peruk lan.
Aida Peru.
Altı.
Peruk.
Altı.
You peruk.
Peruk.
Ha, Peru.
Peruk. No.
Tamam Çivila you you come.
Tabii Peru.
Sabas love, I love you, Aida.
Çivila come. Çivila come. Çivila go go Çivila. Hadi come come.
Bir de çıkar saçlarını hadi.
Yes.
Aile sorunları yok.
Sabas love Aida. You love Aida.
Yürü lan.
Ali.
Afali. Afali. Bunun afale sorunları için lafa bak.
Af aklında bir kişi yapar mı?
Yaparın yehvediye lafalım.
Tafavan da nefe alafacağız. Af alabiliriz mesela. Babana dopon almıştı.
Gidelim. Ne? Sen de ona donalım.
<laughs>
yirmi bir kişiden bir gün. Kanka yarın bunu bir güzel bir hediye alalım. Ama nasıl bir şey alalım?
Sivila.
Ah.
Sen erkeksin hayatım. Yo erkek.
Aa, yapma yapma Ayda.
No, erkek.
Yo erkek.
Ayda sana bir şey söyleyeyim mi? Bence bu seni parçalar. Yanlış anlama ama. Kavga etseniz kız kavgası bence o seni döver.
Ya. Yo erkek.
<laughs>
Ah! Bu ne?
<laughs>
Yo erkek.
Oğlum ben yapsam
Sen erkek.
You erkek.
bütün eski sevgililerin videosu burada
You erkek.
Her.
çıkardı amına koyayım.
You man.
Ali Demir.
You
Ayda.
ben erkek.
Yanlış yere oynadın.
Yo erkek. Sen erkeksin.
Ayda çok başka yere oynadın. Şimdi var ya Çivila derin araştırma yapıyor. Seni
Montaj people, montaj.
Şu an <laughs> Çivila, Najat teşekkür ederim. Şu an Çivila.